Bu dört durumda artık ameliyat gerekmeyebilir. Damar tıkanıklığında artık yeni nesil girişimsel işlemlerle damarlarınızı açabiliyoruz. Bypass olmak artık kader değil. iki. Mitral kapak yetersizliği. İleri derecedeki mitral kapak yetersizliğinde artık ameliyatsız tedavi var. Mitraclip işlemiyle mitral kapağı, triclip işlemiyle triküspit kapağınızı değiştirebiliyoruz. Yani ileri derecede kaçıran kapaklarınız varsa ameliyatsız tedavi sizin için de geçerli olabilir. Üçüncüsü, ileri derecede daralmış aort kapak. İleri aort kapak darlığında TAVİ adını verdiğimiz işlemi uyguluyoruz ve hasta operasyondan bir gün sonra, iki gün sonra evine gidebiliyor. Yakın zamanda aort kapak daralmasında TAVİ herkese uygulanabilir hale gelecek. Şu an için orta ve yüksek riskli hastalarda TAVİ yaptığımız bir operasyon. Ameliyatsız bir işlem ve hasta işlemden bir iki gün sonra evine gidebilir. Ve son olarak dördüncüsü, kalpteki delikler. V S D, A S D adını verdiğimiz delikler, P D A adını verdiğimiz delikler artık ameliyatsız kapatılabiliyor. Çok değil, bundan on on beş sene önce bunların hepsi için ameliyat yapılıyordu ama artık ameliyatsız seçeneklerimiz var.